Malumunuz mushaf sıralamalarıyla nüzul sıralaması aynı değil. Nüzul iniş sıralaması, iniş kronolojisi. Mushaf sıralaması ise daha sonradan Hazreti Osman döneminde sahabenin seçkin alimlerinden oluşturulan bir heyet tarafından mushafın tertibi vazifesi verilen bir heyet tarafından oluşturulan bir sıralama. Bu sıralamada hiç şüphesiz sebepsiz değildi. Bu heyet bir takım gerekçelere mebni olarak elimizdeki mushafı sıralamıştı. Bu sıralamayı hatta tevkifi, yani beşeri bir akılla değil de beşerüstü bir talimatla olduğuna dair bir takım görüşler de var ki bu görüşler Allah Resulü'nün son mülakatta, son e, okumada e, Hazreti Cibril'e e, vahyi, aldığı vahyi baştan sona okuyuş sıralaması olduğu yorumu da yapılır. Allahu alem. Fakat ben elimizdeki mushaftaki sure sıralamasının tevkifi olmadığına kailim. Zaten ulemanın çoğunluğunun görüşü de bu. Ayet sıralamaları tevkifidir. Bizzat Allah Resulüne telkin ile yerleştirilmiştir. Fakat sure sıralamaları değildir. Zaten öyle olsaydı sahabenin kendisi için yazdığı mushaflarda da bu sıralama olurdu. Ama biz biliyoruz ki Hazreti Ali'nin kendisi için yazdığı, daha doğrusu e, iktibas ettiği, Hazreti İbni Mesud'un kendisi için iktibas ettiği, Hazreti Übey bin Kâb'ın kendisi için iktibas ettiği mushafların farklı farklı e, sıralamalara e, sahip olduğunu biliyoruz.